Herkese merhaba arkadaşlar, ben Moodded Chicken ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Hiç bırakmadım Minecraft'ı, direkt hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, en son elmas vardı. Aynen. En son büyü şeyine geçecektik ama ondan önce e, Ali, Ali Faruk'a bir ev yapacaktım. Başlayalım ona ev yapmayı. Yapmayı, yapmayı. Çok güzel konuşuyorum. Bir, bir stack şey yapsam. Tamam. Yaklaşık kaç tane yapayım abim? Ee, ne, ne kadar söyleyeyim? Yarısını şuna çevir. yirmi oldu. Ee, yine yarısını şuna çevir. kırk kaldı. Yarısı blok kalsın. Ve paşaya hayırlı olsun evi şimdi. Böyle abi bana birkaç tane meşale ver. Evin altına yerleştireceğim meşale. Abi bizim odun sıkışı, kömür sıkıntısı var ya. Ne yapalım söyleyeyim mi abi kömürü çözmek için? Ee, bunun yarısını yarısını tahta yap. Bunu pişir. O, o bize kömür hazırlasın. Dört tane meşale yapacağım. Abi dur. Paşa'ya havalı bir ev yapacağım. Abi paşa'ya ev yapacağım da onun paşa, ya niye paşa diyorum ben şuna ya? Ali Faruk'a. Ali'ye bir ev yapacağız. Ee, yine bol bol bize inek lazım. Kardeşler gelin siz. Hatta bu tarafta bir backuplayalım. Aha, ha, ha, ha. Niye bu kadar koyun varken inek hiç yok? Tamam. Sen tamam. Evet, X P'lerinizi verin abi. Aferin. Şunu elinden bırakayım da ne olur ne olmaz. Evet. X P biraz da neyse. Bunu büyütmem lazım. Aferin sana. <laughs> Aa, bana çok acil inek lazım şu an. En az iki tane deri lazım bana. İki deri. İki tane deri. Verebilir misiniz hocam iki deri? Hmm. Abi madem, bir dakika, herkes beni takip ediyor ya. Madem yemeyecekler niye takip ediyorlar? Hadi abi ne çok yedin ya. Ne olacak, boss mu olacaksın lan? Ay yok, ben daha fazla veremem et. Şey, saman. Karşı taraftan biraz inek aramaya gideceğiz. O ne? Ha şey tamam, toplarım, alırım. Ha, clay hiç topla. Aa aynen, bu arada clay toplayayım dur. Clay'den de yapabilirim evine ha. Oo çok fena fikir geldi şimdi aklıma bunu görür görmez. Tamam. Ali'ye çok güzel bir ev yapacağım. Daha kulübe yapacağım. Tamam.
Ee, bu niye bu kadar kasıyor? Depolamamız ne kadar kaldı? Abi hem S S D kullanıyorum hem de on sekiz gigabayt kalmış. Bir S S D'nin sağlıklı çalışması için en az yirmi gigabayt boş kalması gerekiyor. Ve bende tam on sekiz boş var. Bu ne demek? Videoyu çok uzun tutmamak lazım. Ben ne yapacağım? Bunu yapmayacağım işte. Evet. Biraz karşı tarafta inek arayacağım. Geri geldim. Bir tane bile inek bulamadım ama buradaki inek büyümüş. Ve hepinize sana har-, sen hariç hocam. Bir tane deri yap, yapma be. Hep aynı kafa, hep aynı kafa. Bir deri kime ne yeter? Biz büyü odası yapacağız. Of of, bize çok fazla deri lazım. Ama iyi haber, baya bir torcumuz var. Kötü haber, envanterimiz dop dolu. Aslında bir şey değil mi? Dur. Envanteri bir tık boşalt bir şuradan. Ver abi otuz dokuz, hatta kırk tane ver. Tamam. Evet, sekiz tanesini bir dakika. Ee, nasıl yapsak? Heh. Siz şunları pişirin abi. Aynen. Tamam. Güzel. Ha, bir de ben torç yapacaktım. Torç da yapalım abi. Yeterli. Zaten torçum varmış ya, on sekiz tane falan. İyi. Görmemişim. İyi ki renkli koyun da getirmişim. Ortam bayağı cıvıl cıvıl oldu. Ee, bu arkadaşlar hala yemek istiyor mu, canları yok. Toklar. Ee, <laughs> evet. Neden çok güzel gözüküyor buradan. Çünkü ben yaptım onu. Abi şimdi bak buradan on altı, otuz iki, otuz, o otuz dört tane falan sadece şey çıkar buradan. Yetersiz. otuz iki tane, otuz dört tane tuğla çıkacak. Bunlarla hiç güzel ev yapamam. Ama bana halı lazım. Halı için şey lazım, inek lazım. Abi şöyle bir fikrim var. Halı için inek değil, şey lazım. Koyun lazım. Koyunlar gelin bakayım buraya. Yemek olsa hepsi koşar. Ama elinde yemek olmayınca kimse koşmuyor.
Aa, Java'ya bu özellik gelmiş lan. Koyunlar e, hani kırpılınca renkli koyunlar şey oluyor. O Bedrock'ta vardı sadece. Yeni görüyorum ben bunu. Abi gelin, başka var mı ya renk, renkli koyun? Tamam. Şu an bana beyaz lazım, dur. Kemik tozuyla bunları beyaza çevirebilirim. Şimdi yedi tane beyaz, yedi tane de şey. Bana biraz bone meal versen. E, bone. Aa, çok fazla oldu ama dur. Heh, böyle olmuyorsa ben de şöyle yaparım. Aa, yine çok yaptım. Ay yok, tam tam hayır. Tamam. Oo, çok olmasın. Tamam. Aynen. dokuz bir teorim var. O çalışıyor mu? Torcun üzerine koyuluyor mu bu? Tamam. Fena bir ev yapacağım Ali Faruk'a. Sadece bana şu an bir tane daha inek lazım, yeterli. Bir tane daha deri lazım. O olduğu gibi hemen ev yapacağım. Hayır, altı dakikam boşa gitti. yedi dakikam hatta. Abi bir şey diyeyim mi? Ee, o zaten zamanla büyüyecek, tamam mı? Biz bunu... Nasıl deri çıkmaz? Abi şaka mı bu oyun ya? Abi şu an senden başka hiçbir şansımız kalmadı artık. Biliyorum çok tüketeceksin kaynaklarımızı ama tek son şansım sensin abi. Tam istediğim gibi. Of, ne kadar israf ya. Ya kaç saat bekleyeceğiz sizi? Evet, on yedi tane brick'imiz oldu. Evet şimdi. Aa, kötü bir haberim var. Tam iki tane wheat'imiz kaldı. Hangisi canı çeken, hangisi canı çekmeyen olduğunu bilmiyorum. Ee, bu yüzden ben bu, biraz buradan şey toplayayım. Saman toplayacağım. Bayağı büyümüş ya. Karpuz toplamayacağım. Çok zor doyuruyor. Tamamen karpuz yemek tam bir vakit kaybı. Ne oluyoruz? Heh. Tamam hocam. İnşallah artık o inekler yer bu samanları. Allah'ım lütfen yarabbim yesinler ya Rabbim. İkisi de yesin. Zaten büyümüşler artık, hadi. Ye sonunda be. Hadi. Tamam. Hem de iki tane deri, süper. Zam- zamanla büyüyecek o zaten. Aynen iki deri, süper. Artık Ali Faruk'a ev yapma time geldi. Şimdi. Evet. Tamam.
Tamam. Ali Faruk gel bakalım. Ali Faruk'a çok modern bir ev yapacağım. Onun evi bana çok yakın olsun. Tamam mı? Sürekli macerayı çıkarsak onu da götürmek için. Evet abi, evini tam buraya yapacağım. Evi dörde dördlük olsun, tamam mı? Genel boyutu. Evin altına dört tane meşale kalsın. Meşalelerin üstünde halı kalsın. Düşmez değil mi? Heh, düşmüyor, tamam. Ee, abi nasıl olsun söyleyeyim mi? Ee, bence dört tane çit kapısı yapalım, şey yapalım, tuzak kapısı yapalım. Dıt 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 dı. Ee, bir dakika. Tam geldim. on iki tane tuzak kapısı yaptım. Ee, şöyle daha kolay olur. İkisini kıralım. Aa, direkt şöyle oluyormuş ya. Tamam. Aynen. Ee, sakın bana kötü bir haber verme. Niye böyle lan? İki tane destek bloğu mu olması lazım? Hı, aynen. Şimdi ama ben bu kapıyı nasıl içeriye götüreceğim? Büyük ihtimal olmayacak. Ve bence farklı renkte bir kapı yapmak daha iyi. Bu renk ikisi de hepsi aynı renk ya. Akasyadan yapacağım tabii ki de. Ve biraz daha huş lazım bana. iki, iki, tamam. Bir de şundan hop. İşte bu. Ha hayt. Ha hayt, o nasıl bir gülüş lan? Kendimden korkuyorum. Evet, şimdi yün var mı? Normal yün bende yok. Tamam. Yünümüz yok ama ben sorunu çok rahat bir şekilde çözdüm. Abi video şu an on dakika oldu, on bir dakika oldu ve ben bu kadar verimli çalıştım. Umarım bir yerleri kesme, yanlışlıkla şey yapmamışımdır. Tamam. Ve yine her zamanki gibi sıkıntılı bu kapı. Hı. Abi şimdi içeriği nasıl süsleyelim? Abi şimdi bir dakika. Hmm. Abi çıkamadım ki oraya, dur. Hı. Bence bu böyle olabilir. Değil mi? Hiç fena değil. Hocam dur. Hı.
Abi başka ne yapabiliriz? Güzel ol. Aa, ben o kadar şey yaptım. Şu bloklardan yaptım. Bence bunu başka bir zaman kullanırız. Ya da kamp ateşi nasıl yapılıyor abi? Kamp ateşi yapalım dur. Kamp. Ee, tam hepsi umarım charcoal oluyordur. Ee, abi her şey bizde var. Onu yapmak için dur yapabiliriz dur. Ee, şunu da aldım mı yapabiliriz. İnşallah yani. Tamam. Kamp ateşini nerede kullanalım söyleyeyim mi hocam? Ali'miz de ısınsın istiyorum. Ali de ısınmak istiyor sanırım. Ha, bence şurası onu ısıtmak için gayet iyi bir alan. Ee, bir dakika. Hemen geliyorum. Böyle olsa daha güzel olur. Şimdi göreceksiniz ne, ne dediğimi. Ben nasıl çıkacağım hocam? Onu merak ediyorum. Bunu koydum. Ateş koyacağım şuraya ve ben şuradan bir yerden çıkayım. Tamam. Çık abi şuradan da. Umarım bizim Ali yanmaz orada. Ee, orayı tekrar kapatalım abi. Neyle kapatsak? Burayı açalım. Hı. Neyle kapatalım abi orayı? Halıyla tabii ki oğlum. Ama orayı kapatmak için torç lazım. Tamam. Aynen. Yok abi kamp ateşini kullanamadık ya. Bir dakika abi, kamp ateşini o zaman şeye götürelim. Dur bir. Kamp ateşimizi aldık mı? Aa, bu kırılınca şey olmuyor değil mi? Oo gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Onu da kullanmayacağız. Evet. Seni de düzeltelim. Hı. Geldim. Ee, buraya da şöyle iki tane kemik falan koysam ve aa iki kemiği ben şey yapmıştım doğru. Ee, iki kemiği ben boyaya çevirdim. Kemik versen hocam. Tamam. Modern olsun abi evi. Tamam, burada Ali Faruk burada artık yaşayabilir yani, güzel oldu. Sen ne yap, kamp ateşi yapsam acaba acaba? Acaba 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 acaba. Evet, iki tane daha kamp ateşi yapacağım. Neden iki? Çünkü gaza geldim yine ben. Ee, bizde şey var mı hocam? Bana çok acil şey lazım. Ee, karpuz değil de buğday. Seed versenize bir. Ne yaptım abi ben o seed'i? Hı.
Hemen sizi boostlayayım ben. Tamam, ben seni de bir kere boostladım mı yeterli. Siz de şurada kalın bakalım. İki dakikada ekip geliyorum ben. Evet, ben şuraya bir ufak e, detay daha eklememişim. Hop hop. Ya da bir şey diyeceğim, dur. Orayı direkt şöyle mi yapsak şu altları? Daha az malzeme gitsin. Ee, nasıl çık? Aa bak, gizli geçit. Oğlum Ali'nin evi bizden havalı ya. <laughs> İçinden bir ses sanki kötü oldu diyor. Nedenini ben de bilmiyorum. O değil de biz Peaceful'da mıyız? Hiç mob yok burada. Yo. Easy'deyiz ama, easy'deyiz ama mob, mob yok. İyidir, tamam. Şikayet etmiyorum. Geldim, hemen geldim. Ee, yani böyle değişik bir ev oldu. Bence çok da güzel olmadı ya valla. Yıksak mı acaba? Yani ne bileyim. Yiyecek bir şey yok mu? Ekmek. Abi kamp ateşini bence şu yukarıya koyabiliriz bence artık. Zamanı geldi onu koymanın. Bir kırdık mı geri dönüşü yok ama. Onu ya abi hmm, bence boş ver ya. Saman balyası koymayalım. Direkt koyalım gitsin şeyi. Kim ne yapacak saman balyasını? Çok gereksiz. Ama ben şu ağaç şeyinden ee, ha. Evet, şimdi dikkatli bir şekilde koyalım şunları. Ee, bu Ali'nin evi tam hangi bloktan itibaren? Yanlış bir yere koyayım. Oh, tam aynen tam burası. Tam oranın üstüne koyalım. Nasıl koysak? Şunun yerine bence çok hoş olur. Hı. Tabii altında desteklemek lazım. Tamam. Bir de ufak bir dokunuş daha atmak istiyorum şunlarla.
Yağmur da başladı. Bence çok hoş oldu bu. Üstünü kapatsam duman çıkar mı? Çıkıyor. Onu açsam nasıl olur? Şimdi çok daha profesyonel. Abi bence bu Ali'nin evi hazır. Ali gel bakalım, şimdi senin evini gerçek yeni evine götüreceğiz. Gel Ali'cim. Gel. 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 Hadi bakalım Ali'yi evine götürelim artık. Tamam. Ee, Ali dur. Gel. Ee, bir dakika ben şöyle bir şey yapma, yaparsam. Ali nereye gidiyorsun? Dur. Ee, ne yapacağız? <laughs> Tam şu ikisi böyle oldu. Hatta bunlar da böyle kalsın. Ee, Ali çok ıslandı ama. Dur. Aynen. Onu evine getirmenin en kolay yolu bu. Gel Ali. Gel. Ya gel lütfen. Tamam sen buradan. Oo, ne yapıyorsun? Orası yasak. Yasak bölge, gel. Hayır. Ali gel. Gel ne olur. Gel teleportlaş. Ha. Gel buraya ışınlan. Tamam aferin gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Ee, kapat abi kapıyı. İçeriye geç. Şurayı da kapattım. Tamam Ali'ciğim. İşte bu. Sonunda getirdim. Ali artık sıcak bir yerde. Yağmurda, karda, kışta üşümezsin. Bak yukarıda sana özel kalor- kalorifer de var. Hatta abi bir dakika o kaloriferi daha da pro, pro yapacağım. Sen artık kaçamazsın zaten. Ee, ne yapabilirim? Tamam. Ali geldim. Hı. Böyle daha iyi değil mi? Aynısını buraya da yapayım. Yok dur ondan değil. İşte bu be. Artık Ali çok güzel bir evde. Bunları da heh, dekor amaçlı. Evet arkadaşlar, Ali'nin evi hepimize hayırlı uğurlu olsun.
O full diamond set görmek kendimi çok güzel hissettiriyor. Ben biraz A F K... Abi gelin şeker farmında yapalım mı üstüne? Öyle bölümü bitirelim. Şeker farmı için demir, redstone, taş. Oo bayağı malzeme gidecek. Ee, ben abi bütün envanteri şuraya bırakıyorum. Çünkü çok karışık ve iki saat hepsini düzenleyemem. Kendimi çok işsiz hissettiğim bir günde halledebilirim ben bunları. Evet abi şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Şeker farmını şu şekilde yapabiliriz. Ee, önce bize o gözlemci, o Nether'a gitmek lazım abi. Her şekilde Nether'a gideceğiz. Doğru, gözlemci lazımdı. Gözlemci lazım, Nether'a gideceğiz bu yüzden. Nether haricinde başka ne yapabiliriz? Abi ne yapalım söyleyeyim mi? Başka. Kömür var mı? Heh. Sana abim sekiz tane, tamam mı? sekiz tane. Ondan sonra bir yaklaşık bir sekiz tane. Yok dur. Of. Tam ona hallettim. Ona bu kadar lazım. Ee, sana kardeş, sen zaten pişmişsin. X P de olduk. X P olduk ne? X P kazandık denir ona. Aga demirlerimiz pişerken biz başka bakır pişir pişir bitmez abi bakırlar. Ama mesela yirmi sekiz tane altın pişirebiliriz. Ya da otomatik tarlaya geçebiliriz. Aynen abi, otomatik tarlayla uğraşalım. Da boş verin ya otomatik tarlayı. Biz en iyisi o, o da çok uzun sürer. Abi çok yoruldum ben bugün ya. Kaç saattir video çekiyorum. Sıfır izlenmeden sıfır izleme bile çok geliyor. Şimdi hocam sen ya ben niye boş yere şey kaybettim? Sakın kaçmayın, gelin bakalım. Şimdi hepinize şey verelim. Evet zaten bitsin abi samanlarım. Bitsin. Burada niye bu kadar çok kişi koyun var ya? Hadi abi biriniz yiyin ve bitsin. Tamam. Ben abi makasla geliyorum oraya. Bolca yünümüz olsun. Unutmayın, Minecraft'ta bir makasın e, tam iki yüz otuz sekiz tane canı vardır. Şimdi gelin bakalım. Hayır hayır hayır, durun durun lütfen. Aa dur. Gelin. Bunlar kaçıyor, dur. E, ne yapacağız? Gel. Aferin.
Ee, ha buldum dur. Ya daha kolay bir yolu var. Ee, şuradaki merdivenden birisine çöktüm, tamam mı? Koyun da gelsin. Gel bakayım gel. Gelir misin lütfen? Sana saman getirmek, o illa buğday istiyor bu. İnşallah o kapıdan kaçmaz bu arada. Kapıyı açık bıraktık. Oo şansa bak, buğday büyümüş. Çok güzel bir şans. Koyun sakın bana kaçtın deme, orada olduğunu söyle. Tamam koyun gel bakayım buraya. İşte bu be. Birinize vereyim artık, yiyin. Kim yemek istiyor bunu? Bebeklerden birisine vereceğim. Kim aldı bilmiyorum ama verdim işte birine. Evet, şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımızı destekleyin. Ee, subscribe olun, abone olun, bildirimleri açın, ne bileyim. Ya, N P C gibi söylemeyeceğim işte. Evet. Teşekkürler her şey için. Görüşürüz. Bay bay.